Yeotk bakalım arkadaşlar. Evet, yeotek'te ana pazar hissesi Yeo Teknolojileri e, son çeyrek bilançosu henüz gelmemiş. Yılbaşından bu yana sıfır virgül yirmi sekizlik bir prim kaybı var. Son altı ay, yani halka arz olduğu günden bu yana arkadaşlar yüzde ellilik bir primi var hissenin. Hala sat konumunda ve negatif. Burada Burada arkadaşlar elli beş sıfır sekizin üzerine tekrar atmalı. kırk yedi kırk yediler test edilmişti arkadaşlar, biliyorsunuz. elli beş sıfır sekizin üzerine atarsa bir türlü aşamadığımız şu altmış üç yetmiş beş bölgesi var. O bölgenin üzerine doğru gitmesi, ilk hedefin orası olması beklenir. Asıl hareketin oradan sonra başlayacağını daha önce söylemiştim, doksan yedi hareketlerinin. Fakat şu anda ne yazık ki oraya kadar gidemiyor arkadaşlar. elli beş sıfır sekizi taban oluşturuyor. Sonra tekrar altmış üç yetmiş beşlerden bir direnç alıp aşağı doğru geliyor ne yazık ki ise. Hala sat konumunda ve negatif, ortalamaları kendine doğru çekiyor. Ama elli beş sıfır sekizin üzerinde kalıcı olmadığı sürece e, bu hissede de biz şimdilik olumlu değiliz. Ama ne zaman ki elli beş sıfır sekizin üzerine atar, o zaman yeotek'te biz olumlu olmaya başlarız arkadaşlar.